İnternette yapılan alışverişe yeni düzenlemeler geliyor. Konuya ilişkin Ticaret Bakanlığı yeni bir taslak hazırladı. Buna göre uzaktan satış yapan üreticiler bir müşteri temsilcisi atayacak. Kargolara bu temsilcinin iletişim bilgileri yazılacak. Yani satış yapan platformlar ürünün güvenli olup olmadığını araştırmakla yükümlü olmayacak.
Pandeminin etkisiyle birlikte insanlar online alışverişe yöneldiler.
Binlerce kişinin internet üzerinden yaptığı alışverişlere yeni bir düzenleme geliyor. Buna göre imalatçı firma artık yetkili bir temsilci görevlendirecek.
Kargolara bu temsilcinin iletişim bilgileri yazılacak.
İnternet ve telefon yoluyla yapılan alışverişe yönelik Ticaret Bakanlığı yeni bir taslak hazırladı.
Online satış platformları üzerinden satılan ürünlerin güvenli olup olmadığını araştırmakla yükümlü olmayacak.
Düzenlemeye göre uzaktan satış yapan üreticiler bir müşteri temsilcisi atayacak, kargolara bu temsilcinin iletişim bilgileri yazılacak.
Denetleyici kurumlar özellikle internetten satılan ürünleri müşteri gibi gizli şekilde satın alarak numune edip inceleyebilecek.
Temsilcinin ismi, ünvanı, açık adresi, iletişim bilgileri ürünün üzerinde, ambalajında, kolisinde veya gönderilecek belgede yer alacak.
Türkiye'ye içindeki tüketicileri sevkiyat yapan bütün platformlar düzenleme kapsamında yer alacak. Bu kapsamdaki online satış kuruluşlarının Türkiye'de kurulu işletmesi yoksa ürünleri elinde bulunduran Türkiye'de yerleşik bir hizmet sağlayıcısı olması istenecek. Bu düzenlemeden yabancı online satış şirketleri ise muaf olacaklar.
Peki yetkili temsilci ne yapacak? Yetkili temsilci de ürünün uygunluğunu gösteren gerekli belgeleri denetim kuruluşuna sunacak. Eğer ürün uygun değilse bildirim yapacak.
Yetkili denetim kuruluşları telefon, e-posta veya internetle satılan ürünlerle ilgili denetim yapabilecek. Türkiye'de ihlalde bulunmasalar da uluslararası platform ve veri tabanlarında yer alan güvensiz ürünlerin Türkiye piyasasına sunulması da engellenecek.
İnternetten satış yapan platformlar, platformları üzerinden satılan ürünlerin güvenli olup olmadığını araştırmakla yükümlü olmayacak.
Bu ürünlerin incelendiğinde herhangi bir sıkıntı, sorun görüldüğünde ise ürünlerin satışı ise yasaklanabilecek.
Satışta uygunsuz bir ürün tespit edilmesi içeriye ulaşımı da engelleyecek.
Tasarının genelini değerlendirdiğimizde çok önemli bir düzenleme oldu ve tüketicileri birçok noktadan koruduğunu söyleyebilmek mümkün.